Merhaba, ben Alper Gencan. iki bin on dokuz yılından bu yana eğitim teknolojileri alanında yerli ve milli robotik kodlama setleri geliştirmekte ve üretmekteyiz. Bugüne kadar yüzün üzerinde ürün geliştirdik ve bu ürünlerden bir kısmını seri üretime geçirdik. Amerika, İngiltere, Japonya'nın da dahil olduğu altmıştan fazla ülkeye ürünlerimizin ihracatını gerçekleştirdik. Seri üretime geçirmiş olduğumuz ürünlerimizden Catduino ve Joyboard iki bin yirmi bir yılında İngiltere'de düzenlenen çocuklar için en iyi robotik kodlama setleri sıralamasında ilk ona girmeyi başardı.
Ürünlerimiz, sıradan robotik kodlama ürünlerinden farklı olarak daha kolay kullanımlı, daha anlaşılır, daha eğlenceli ve teşvik edicidir. Ürünlerimizde farklı düzeylerde binlerce farklı proje gerçekleştirilebilir. Örneğin, Joyboard ile kendi oyun kumandanızı ve kendi oyununuzu geliştirebilirsiniz. Carboard ile pek çok projeyi üzerinde bulundurduğu dahili sensör ve modülleri sayesinde elektrik devre bilgisi olmadan yapabilirsiniz. Catduino ile engelden kaçan, çizgi izleyen ya da Bluetooth kontrollü karmaşık robotları minimum bağlantı ile kolayca yapabilirsiniz. Spaceboard'un R J soketli sensör girişleri sayesinde modülleri tak çıkar kullanarak projelerinizi kolaylıkla gerçekleştirebilirsiniz. Plugbox ile tıpkı Spaceboard'da olduğu gibi R J soket girişleri sayesinde robot projelerinizi kolayca yapabilirsiniz. CocoBoard ise diğer ürünlerle yapacağınız pek çok projeyi daha minimal şekilde oluşturmanız için tasarlanmıştır. Xboard hem robotik hem de kodlama projeleri yapabileceğiniz, üzerinde pek çok farklı sensör ve modül bulunduran ileri düzey kodlama setidir. Hobby setimiz ise hem eğlenceli hem öğretici sensör ve modüller ile kodlamayı daha eğlenceli hale getirir. Kitbot, kreş anaokulu düzeyindeki çocuklara yönelik eğlendirirken öğreten, birbirinden farklı oyun matları ve görev kartları sayesinde çocukların öğrenirken eğlenmelerine katkıda bulunur. Catbot, ön kısmında bulunan tak çıkar, metal, forklift, sumo robot ve robot kol eklentileriyle birçok robot projesini kolaylıkla gerçekleştirmenizi sağlar.